Konserden ayrılıp Boğaz'da açılan çok özel bir sergiye gidiyoruz. Küratörlüğünü Haldun Demirhisar'ın üstlendiği Art Show'da sanat, doğa ve deniz bir araya geldi.
Kadir Akorak hocamızın İstanbul Boğazı ile ilgili yaptığı bir başyapıt var. Bu sergimizin ana eseri o. 20 metre uzunluğunda İstanbul Boğazı. Bu Kadir Bey'in İstanbul Boğazı resimlerini sayın fotoğraf duayenimiz Tamer Yılmaz fotoğrafladı. Ben İstanbul'un Boğazı'ndaki kıyı köylerinin isimleriyle o resimlerden croplar aldım. Ve bu resimler aharlı 500 yıl dayanan eski geleneksel Türk el sanatlarıyla yapılan kağıtlara basıldı. Ve baskı tekniği ilk defa kullanıldı.
Boğaz temalı Art Show'da ayrıca Kadir Akorak'ın Kıpırdardı adlı yapıtı ve özgün baskıları da sanatseverlerle buluştu.
Kabataş Lisesi'nde okuduğum zamanlar yani rıhtım tarafındaki pencereler, rıhtım tarafındaki sınıfın pencerelerinden mütemadiyen Boğaz'ı seyrederdim. Boğaz da mütemadiyen kıpırdardı. Onları anlatmaya çalıştım.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un katılımıyla açılan sergide Bakan Ersoy'u Barış Tansever karşıladı.
Boğazı'nın haritasını şu ayna ışığı kapatırsanız bu 10 resmi birleştirdim. İstanbul Boğazı'nın haritasını çıkardım.
İş ve cemiyet dünyasından ünlü isimlerin katılımıyla açılan Boğaz temalı sergide Ali Nur Veli Dedeoğlu, Edip İlkbahar ve Ayşegül Ahmet Hotiç çifti eserleri ilgiyle gezdi. Bosphorus Art Society koleksiyonunu Maurice Cohen'le arkadaşı Pınar Hacı Arifoğlu ve Yahşi Maria Baras çifti açılışta birlikte poz verdi. Boğaziçi'nin eşsiz anlarının sergilendiği davette Ali Gürsoy'la arkadaşı Gonca Ünsal HT Kulüp kameralarına yansıyor. Sergide ayrıca Haldun Demirhisar tarafından yapay zeka ile tasarlanan konserve teneke kutularına Boğaziçi'nin 28 ayrı noktasından toplanan deniz suyu dolduruldu. Ünlü isimlerin ziyaret ettiği sergide Yeliz Ergün ve Filiz Tüzüner, Haldun Demirhisar'ın 28 Boğaziçi Mahallesi için ayrı ayrı aldığı kadrajlarda sanatseverlerin beğenisine sunuldu.
Yapıyorum.